Tuvalette sabun bitmiş Nazmiye Hanım. Gerçi ben koydum. De o tuvalet bir temizlenmeyecek mi yani? Sonuçta bu kadar adam girdi çıktı. Orada Arap sabunu var, tuz ruh var. Onları güzeldi şöyle dök tuvalete. iyice böyle fırça. Tamam alır. tamam sen benim işime karışma. Vallahi çok merak ediyorum. Acaba gün bittiğinde cebimizde 20 liramız olacak mı? Önemli olan nicelik değil, nitelik Rıza'cığım. Ben buraya Türkiye'nin en iyi kahvesi yapacağım. Ne oldu lan? Kahve on lira dedim, Hı. dalga mı geçiyorsun dediler. Vurdular abi. Kim vurdu lan sana? Onlar vurdu abla. Çekil bakayım. Şişt! Kızım Nazmiye. Bana bakın, siz benim kahvemde bana mı yapıyorsunuz? Evet kahveyi 10 lira dedim, ne olacak? Şimdi de 15 diyorum, canıma da değsin o. Beğenmiyorsanız hadi gidin. Şişt, kızım. kızım olur mu? Ya usta durun, durun. Olur mu canım öyle şey ya? Üf. Allah Allah! Çekil Ya Nazmiye. İşime karışma. Senin evde yapman gereken yemek falan yok mu? Git onu yap. Yok efendim. Sabahtan beri aynı muhabbeti yapıyorsun da... ...o bugün değil, yarın. Hatırlıyorsan yazı attık. Kolay mıymış? Kolay. Ha diyorsun, ben bir ömür bu adamların ağız kokusunu çekerim, öyle mi? Asıl ben seni yarın göreceğim ev işlerini yaparken. Görüşeceğiz. Merhaba. Hayırlı işler. Aa Muhsin abi hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırlı işler. Hoş geldin. Hoş, hoş bulduk. Geldin abi. Sen de mi buradaydın ya? Kocana yardım ediyorsun. E maşallah. Siz böyle omuz omuza verdikçe sizin sırtınız asla yere gelmez. <laughs> ya. Buyur, buyur, buyur. Hoş geldin. Başımızın üstüne yerim var. İki geldin ya. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sıkıldım. Ev, şirket, şirket, ev. Dedim dedim, az gideyim bir akrabaları ziyaret edeyim. İyi etmiş. E getir bakalım şu tavlayı. Aa, tabii, tabii tabii. Sen de bir ayaklandın tam ayaklandın Muhsin abi, iyi gezdiriyorsun kendini. Vallahi nasip olursa bundan sonra böyle... ...bu yaşına kadar ne yaptın kendin için desen... ...vallahi geçenlerde sizle gittiğimiz pikniğin dışında hiçbir şey yapmamış. Ama tadı damağımda kaldı vallahi. Ciğerlerim doldu ya. Tabii babacığım ya. Vallahi bak sendeki imkan bende olsa... ...memlekette gezilmedik karış asla bırakmam. Bütün ormanlara giderim, yaylalara giderim, denizlere giderim. Böyle mis gibi o oksijeni çekerim yani ciğerlerime. Maşallah ya. Senin hanım da insanı bayağı cesaretlendiriyor. Vallahi ona cesaretlendirmek mi denir, gaza getirmek mi denir ben bilemedim Müslümanca. Neyse hadi beyazları aldım mı? Ha beyazlar sende. Muhsin abi çay içer misin? Bir mars yapayım ondan sonra içerim. Ha, Nazmi <laughs> Hanım bize iki çay getir koş bakalım. iyi güzel kızım kurban olurum. Senin bir şey mi canı sıkıldı? Kerem de mi bir şey oldu yoksa? Yok annem ya canım sıkkın Bunu aldım biraz. Anne ben sana ne diyeceğim asıl? Dizide oynayacağım ben. Başrol olacağım. Anlaşmamı da yaptım. Hem dizide oynayacağım, hem okula gideceğim. Ne diyorsun lan? Dizi mi? Allah be! Allah! Kız kalk kalk kalk, kalk şuradan kalk. Ulan Ayşe yemin ederim, yemin ederim bana uzayları verdin kız, Allah! Oğlum yavaş! <laughs> ne yapıyorsun ya? Ayşe var ya, sen o diziyle anlaş. Bundan sonra çalışan Erkut... <laughs> <laughs> Sen ne biçim konuşuyorsun? Ya bu evde Kur'an okunuyor Allah aşkına ya. Ağzında acayip acayip laflar. Sen bizi mi dinliyordun? Ya yok ya, vallahi dinlemiyordum ya. Ce i̇çeride masanın çevresinde dolanırken duymuşum. Boş ya. Var ya Ayşe, dizilere falan girenler, kapak atanlar... ...acayip yırtıyormuş kızım. Bildiğin gibi lan, çok zengin oluyorlarmış. Ha abi ha, sen masanın etrafında dolanıyordun, eminim ya. Sen bildiğin bizi dinliyormuşsun. Ayrıca ben sen yan gel yat diye kabul etmedim o işi yani. Herkes kendisi çalışacak. Öyle yok yani. Bir dizide oynuyor da bir bölüm oynuyor, iki bölüm oynuyor da hayatı kurtuluyor. Yalan onlar yani. Vallahi Ayşeciğim, ilk bölümünden bile olsa bir sakal alırım. Zaten zengin kocandan bir ayır görmedik. Bana bak, sen beni görme. Çıkarım magazinleri üstümü başımı yırtarım ağlarım böyle. Bu kız ailesine bakmıyor, bakmıyor derim. Abi bak sakın bak. Kimse bilmiyor daha. Kimseye söylemedim. Kerem'in haberi de yok ha. Ağzını sıkı tut, sakın ağzından kaçırma. Cık, ayıp ediyorum kız. Söyler miyim hiç ya? Aa, ben unuttum bile. Sen beni ne sandın ya? Aramız daha bitti. Benim adım Ketu Merkut. <laughs> Aslanım benim. Bu kız ne oluyor? Bu kız bir tane, bir tane. Ş bir şey lazım olursa ben de oynarım ha. Söyle. Vallahi bak yardımcı rol falan hemen atlarım oraya. Ben yani. oradan yürürüm. Ha, tamam. Ben senin numaranı veririm menajere. Arar seni. Kralsın. Baş versin. Siz konuşun ana kız. Aslanım benim be! Hadi. Of. Abi ya. Aman. Ee, sen kocandan habersiz mi yaptın bu işi? Hiç böyle gerekti de ben anlatacağım zaten Kerem'e sorun olmaz merak etme. Ha, e, tamam canım sen zaten en iyisini bilirsin. E, yalnız bir şey diyeyim mi? Mafyalı ağlamaklı falan olmasın. İçimiz şişti onları dinlemekten. Yok yok öyle değil. Romantik bir iş bu. Mafili bir hikayeymiş. Hmm. İyi güzel. E, ama öpüşme sahnesi yazmasınlar. Bak sonra <laughs> Kerem'in canı sıkılır. Evliliğin bozulacağına dizimizi olmasın. Boş ver. Yok annem öpüşme falan yok. Ayarladım ben onları. Oh, i̇yi. Oh kuzum benim. Sen oh. Kerem kıskanır diyorsun. Kerem'le bir şey olur diyorsun da asıl abimi düşün. Rıza abim duysa var ya of. Abine ne <laughs> canım? Evli baklı kadınsın sen. Hmm. Evli baklı kadınım değil mi? Annem saçlarımı sevsin. Hmm, severim saçlarını seni. Şarkısın benim. Bir de soru sorduğum zaman cevap verir gibi yapıp vermeyen tipler vardır ya... ...işte onlara çok uyuz oluyorum. Ne gibi abi? Mesela soruyorsun, nereye gidiyorsun? O da diyor ki arkadaşıma. E tamam. Yani aslında dolaylı yollardan cevap vermiş oluyor. <Gülüyor> <Gülüyor> Açıkla. Yani şimdi... ...arkadaşıma diyorsa... ...sorma işte manita meseleleri de demiş oluyor aslında. Ne alakası var? İnsan arkadaşına gidemez mi? Yani gider de... ...o arkadaşın ismi saklanıyorsa Buracığım... ...o arkadaşlıkta bir seviye atlanmış demek. Saçmalama. Ayşe yapmaz öyle bir şey. <laughs> Ayşe'ymiş gizli özne. Anlaşıldı. Komik mi? Be. Ben gülüyor muyum? Bak, cevap atmıyor. <laughs> Bro, daha yollayalı bir saniye olmadı. Ya hem Ayşe ise o, o iş değişir. Ayşe arkadaşıma gidiyorum diyorsa arkadaşına gidiyordur. Hı. O kız öyle şey yapmaz. Hı, normalde yapmazdı da. Ne yaptın kıza? Sen evde Ayşe'cim oldun hemen destek çıkınca sana. Hı, ne yaptın kıza? Şimdi bir şey yapmanın da bu... Ya sen şu anlatsana şu meseleyi. Hayrola? Nermin var diye benim avukat. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs> Nereye kadar bu pembe rüyalar?